Sana Murat'ın selamı var. Hangi Murat? İkinci Abdülmuttalip.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Bu espri içime çok sindi, dışıma da var bir.
Kalemi atmışlar düşmemiş, neden? Çünkü kalem pilotmuş.
Almanya'da Almanlar yaşıyorsa Sakarya'da Sakarlar mı yaşıyor?
Yumruğu ağzına vurduğum gibi
Suyla toprak evlenirse çocuklar çamur olur. <laughs> Ondan sonra evet.
Sayın Başkan, siz mi susturacaksınız, ben mi susturacağım?
Kasap et derdinde Sibel Can.
Adamın biri kitap okuyormuş, ölmüş. Neden?
Neden?
Satır başına gelmiş.
Atlantik Okyanusu'nda bir Titanic'in batmasından daha kötü ne olabilir? İki Titanic'in batması.
Ağlar sağlam ağlar, gerisi e, mobil ağlar ve kablosuz ağlar olarak ikiye ayrılır. Bir de ninja kaplumbağalar var.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.